Bakın, iki yıldan bahsediyoruz. Tam yirmi dört ayda seksen binin üzerinde insan öldürdü. Bunların yirmi binden fazlasının çocuk olduğu biliniyor. Ne okul tanıdılar, ne ibadethane tanıdılar, ne hastane tanıdılar, ne ev tanıdılar, ne iş yeri tanıdılar. Sürekli bir bombardımana başvurdular. Ve Gazze'nin bir bölümünü sistematik olarak boşaltma harekatı yaptılar. Hatırlayın, o ilk günlerde uçaklardan bildiriler attılar ve insanlara kuzey bölgesini terk etme çağrısı yaptılar. Ya gidin ya da size Hamas militanı muamelesi yaparız dediler. İnsanlar kafileler halinde binlerce, yüz binlerce insan ki Gazze'nin yaklaşık iki milyon nüfusu olduğu tahmin ediliyor. Onca insan yerlerinden, yurtlarından oldu. Ve Gazze'nin etrafına da adeta bir barikat çektiler ki insanlar dışarıda kaçamasın. Ve bir aşamada biz artık Gazze'yi hani zaten işgal altında tutuyorduk da artık ilhak etmeye karar verdik diye bir söylemle o harekatı daha da yoğunlaştırdılar. Ve bunu nasıl yaptılar? Amerika Birleşik Devletleri'nin yardımıyla ve fiili desteğiyle yaptılar. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin yardımı ve fiili desteğiyle sadece Gazze topraklarıyla sınırlı da kalmadılar. Lübnan'a saldırdılar. Lübnan'da kendilerini rahatsız eden zaman zaman işte İran destekli Hizbullah'tı, İslami Cihat'tı, o tür unsurları da etkisiz hale getirdiler. Oraya yaptıkları saldırılarla. Çok sayıda Hizbullah liderini evinde, yatağında öldürdüler. Hamas'ın siyasi önderini ortadan kaldırdılar. Askeri yetkililerini ortadan kaldırdılar. Gidip bir tanesini Tahran'da vurdular. İran'ın başkentinde vurdular. Daha sonra harekatı Orta Doğu'nun diğer topraklarına da uzattılar ve bir aşamada İran'a saldırdılar. Hatırlayın, on iki on üç gün süreyle İran'la İsrail arasında füzeler, işte dronlar filan savaşı yaşandı. Yani İsrail aslında belli ki önceden Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte örgütlenmiş, senaryosu gayet iyi yazılmış, bütün planları hazır bir harekatı adım adım yürürlüğe koydu. Bu arada bir başka şey daha oldu. iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru, Kasım-Aralık aylarına doğru Suriye'de rejimin ipini tamamen çektiler. Beşşar Esad rejimini devirdiler. Beşşar Esad ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Bir dönem Beşşar Esad'ı koruma bahanesiyle Orta Doğu'ya on yıllar sonra tekrardan inmiş olan Rusya, Beşşar'ını da alıp gitmek zorunda kaldı. Böylesine kapsamlı bir B O P düzenlemesinden, Büyük Orta Doğu Projesi düzenlemesinden söz ediyoruz. Dün de burada sevgili kardeşim İbrahim Varlı'yla bunları ayrıntılı olarak konuşmuştuk. Ve sonunda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump aslında kendini dünyanın tırnak içinde başkanı zanneden ya da öyle bir rol kendine biçen Donald Trump dedi ki orada barış ilan edelim. Ben bir barış planı hazırladım dedi. Bir destek de işte İngiltere'nin eski başbakanlarından Tony Blair'den geldi. Tony Blair'in işte bir öyle bir düşünce kuruluşu ya da bir çalışma şeyi var, ofisi. Onların da yardımıyla bir plan hazırlandı. Planın maddelerine bakıldığında tamamen İsrail'in yapmak istediği, görmek istediği bir Gazze ve bir Orta Doğu modelinin tescil edilmesi ya da tescil ettirilmesi planı. İşte o planı bir barış planı ya da barış anlaşması diye lanse ederek dün Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde muazzam bir zirve düzenledi Donald Trump. Alelacele, kendisi de söyledi dünkü konuşmalarında, şu kürsüde şu anda gördüğünüz konuşmalarında dedi ki buraya gelen bütün liderlere teşekkür ediyorum ki bütün liderler derken gerçekten de hani neredeyse şöyle bir düşünüyorum. Rusya lideri Putin yok, işte Çin yok, efendim Kuzey Kore yok filan. Onun dışında aklınıza kim gelirse dünyanın her yerinden bütün liderler oraya toplandı. Sadece Orta Doğu değil, Avrupa'nın bütün liderleri de işte Macaristan'ın başbakanından İngiltere'nin başbakanına, Kanada'dan bilmem Almanya'ya, İtalya'ya, Fransa'ya kim varsa oradaydı. Pakistan Başbakanı, Endonezya Başbakanı filan. Bütün Orta Doğulu hükümdarlar, sultanlar, vezirler, şeyhler, emirler, herkes oradaydı. Ve Donald Trump adeta bunların hepsinin hamisi ya da abisi pozlarında teker teker işte bakın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı da yanına aldı, onunla da poz veriyor. Hepsini böyle bir platforma teker teker çağırıp adeta orası Mısır değilmiş de Washington D C'ymiş filan gibi bir şov yaptı. Ama ne şov? Ondan evvel o planın uygulanması ya da işte ateşkesin hayata geçmesi amacıyla alınan kararlar gereği sabah saatlerinde biz de burada zaman zaman canlı görüntülerle sizlere duyurmuştuk. Önce Filistinliler bir grup İsrailli rehineyi, yani hayatta olan rehineleri İsrail tarafına verdiler Kızıl Haç aracılığıyla. Ee, ölmüş olan rehinelerin cenazelerini verdiler. Daha sonra da İsrail yüzlerce Filistinli e, esiri ya da tutukluyu ya da rehineyi, adını ne koyarsanız koyun, onları e, serbest bıraktı. Yanlış bilmiyorsam bin dokuz yüz altmış sekiz ya da işte iki bine yakın insanı, ama belirli çok e, kritik isimleri de bırakmadılar. Mesela Mervan Berguti miydi? Öyle çok ünlü bir Filistinli liderleri var. Onları bırakmadılar. Yine çok kritik suçlardan dolayı İsrail cezaevlerinde yıllardır yatan bazı isimleri bırakmadılar. Ama neticede bir esir ya da rehine değiş tokuşu yaşandı. Daha sonra Trump İsrail parlamentosunda ya da Knesset adı verilen İsrail parlamentosunda bir konuşma yaptı. Yani böyle bir onur konuğu olarak orada ağırlandı. O konuşma sırasında e, bazı e, İsrailli solcu milletvekilleri protesto gösterisinde bulundu. Yani işte hani Filistin devletinin devlet olma hakkını savunan ya da Trump'ı e, protesto eden, Netanyahu'yu protesto eden muhalefet milletvekilleri ama hani apar topar yaka paça salondan, parlamento genel kurulundan atıldılar. E, bilmiyorum orada Amerikan e, başkanının korumaları mıydı, Netanyahu'nun korumaları mıydı ama bayağı böyle sert bir şekilde müdahale ettiler. Trump da çok etkilendiğini söyledi o müdahaleden filan. Ama arada mesela Trump'ın orada şakalaşmaları gerçekten mide bulandırdı. Mesela orada bir aşamada konuşma yaparken Benjamin Netanyahu'ya, ki hani kısaca ona Bibi filan diye hitap ediyorlar. Bibi bak işte artık gerginliği bırak, barış geliyor, biraz gülümseyebilirsin, gevşeyebilirsin filan gibi böyle kahkahalar, gülüşmeler. Orada seksen bin insanın neredeyse daha cesetleri şey yapmamışken, kurumamışken, toprakları filan hala oradayken, hala dumanlar tüterken Gazze'deki bombalanmış evlerden, hastanelerden, okullardan öylesine yılışık yılışık gülüşmeleri ve kahkahaları da gerçekten de ibret vericiydi. Az önce o protestolardan bahsetmiştik. O anları bir hatırlayalım.
Negotiators that are so good, but you wouldn't have had peace in the Middle East. You'd be, you would be in World War Three right now with some of these guys. Everybody loves Steve, and they respect him, and they somehow can relate to him. I've known him for many years, and I've seen it over, over and over again.
להוציא את חבר הכנסת עודה. להוציא את חבר הכנסת עודה. להוציא אותו מהאולם. להוציא אותו מיד. החוצה, החוצה. החוצה. להוציא גם את חבר הכנסת כסיף. להוציא את חבר הכנסת כסיף מהאולם. להוציא אותו מיד. Sorry for that, Mister President.
Thank you.
Please.
That was very efficient.
Evet, Trump bir de alay etti. Yani orada böyle dönüp de parlamento başkanına "That was very efficient", yani çok etkili ve çok iyi bastırdınız bu protestoyu filan gibilerden de tebrik etti. Trump'ın şovu Knesset'teki bu konuşmasıyla ve bu ortamla sınırlı kalmadı. Daha sonra işte o liderleri teker teker karşılaması filan, ev sahibi pozisyonunda karşılaması ve sonrasında da bir o anlaşmanın niyet belgelerinin imzalanması töreni gerçekleşti. Şimdi o imza törenindeki görüntüleri getirelim ekranlarınıza. Bir masa kurulmuştu orada. Masada soldan sağa doğru e, Katar Emiri Şeyh Temmim, hemen yanında ev sahibi Mısır'ın devlet başkanı e, Sisi, ortada e, Donald Trump, hemen onun solunda da masanın sağ tarafında da, yani bizim gördüğümüz açıdan sağ tarafında da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vardı. Bu dört isim, yani barış planının sahibi pozisyonunda Trump, ev sahibi pozisyonunda e, Sisi ve diğer iki ülkede hani bir nevi işte garantör konumunda ya da işte tanık konumunda Erdoğan'la Şeyh Temmim de bu metne imza attılar. Diğer bütün dünya liderleri arkalarında oturdular. Yani bu da önemli bir görüntüydü. Tabii Türkiye bu görüntüden kendine oldukça büyük bir pay çıkarma eğiliminde. Yani bakın, Trump'ın en değer verdiği Orta Doğulu liderler görünümünde Sisi ile Katar Emiri ile birlikte Recep Tayyip Erdoğan da o belgenin altına imza attı. Sonra işte alkışlarla o şeyleri, imza metinlerini, dosyaları, föyleri böyle tuttular. Poz verdiler Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte. Ondan sonra işte bir aile fotoğrafı görüntülü bir fotoğraf verildi. Sonra da Trump bütün liderleri, işte bazılarını yanına böyle platforma almak kaydıyla teker teker zikrederek çok uzun bir konuşma yaptı. O uzun konuşmasında da işte nasıl başarılı bir barış planı örgütlediklerini, artık dünyaya da bölgeye de barış geleceğini, bir daha Üçüncü Dünya Savaşı olasılığından söz edilemeyeceğini, en azından Orta Doğu bazında Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmayacağını garanti altına aldıkları yalanını yutturmaya ve yedirmeye çalıştı. Israrla bir barış planından ya da barışın oraya geldiğinden söz edilmesine rağmen planın ayrıntılarına baktığımızda barıştan filan söz edebilmek mümkün değil. Niye? Çünkü ortada şöyle bir gerçek var. Trump da Knesset'teki konuşmasında ve daha sonra yaptığı konuşmalarda hep şunun altını çizdi. Nedir amaç? Diyor ki Gazze'yi tamamen silahtan arındırmak.
İki, Hamas'ı tamamen silahsızlandırmak. Şimdi o zaman ortaya şöyle bir soru çıkıyor. Savaşan iki taraf varsa, yani Hamas'la İsrail savaşıyorsa barış nasıl yapılır? İki tarafın da silahları susmaya ikna edilmesiyle yapılır. Ama taraflardan birinin silahlarını elinden alarak barış olmaz. Yani İsrail elindeki muazzam askeri gücü, hatta nükleer kapasite de dahil olmak üzere muazzam askeri gücü elinde tutacak. Gazze'ye hakim olmaya devam edecek. İstediği an, istediği bahaneyi öne sürerek Gazze'ye tekrar saldırma hakkını elinde tutacak. Ki Benjamin Netanyahu sürekli öyle bir tehditte bulunuyor. Bakın diyor, hani bunu ihlal ederlerse biz yeniden saldırı hakkımızı, hakkımızı saklı tutuyor, tutuyoruz diyecek. Ve bunun adı barış olacak. Şimdi gelelim taraflardan diğerinin durumuna. Yani o silahsızlaştırılan, silahsızlandırılan ve tamamen denklemden çıkarılan Hamas tarafına ve Hamas'ın Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerine. Hatırlayın, yedi Ekim iki bin yirmi üçten itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya da Recep Tayyip Erdoğan diyelim neyi savunuyordu? Hamas savunmada bir direniş örgütü. Saldırgan değil, o toprakları savunuyorlar. Milli bir savunma hareketi. Hatta Türkiye'de de hiç de yakışık almayan bir biçimde Kuvayi Milliye ile, yani İstiklal Savaşı'nı gerçekleştiren Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Kuvayi Milliye Hareketi ile özdeşleştirdi. Biz de karşı çıkmıştık o zaman. Dedik ki ya ne alaka Kuvayi Milliye ile filan diye. Ve gittiği her yerde de, yaptığı her konuşmada da bu meseleyi değerlendirirken Hamas'ı meşru bir direniş hareketi olarak değerlendirdi. Değil mi Türkiye Cumhuriyeti? E o zaman Recep Tayyip Erdoğan'a buradan soruyoruz. Oraya gittin. O anlaşmalara imza attın. Trump'ın şovunu en başta alkışladın. Hatta Trump'tan da sürekli aferin aldı. Mesela Trump dönüyor sık sık diyor ki bu Recep Tayyip Erdoğan diyor harika bir adam. Ne dersem yapıyor diyor. Hatta başka ülkelerin liderlerinin onunla sorunu olduğu zaman hemen beni arıyorlar, ben çözüyorum diyor. Yani bu hani Erdoğan açısından övünülecek bir şey mi bilemiyorum. Yani ben olsam çok fazla övünmezdim. İşin o tarafı başka bir yere. Ama Erdoğan Hamas'ı orada ne kadar savundu? Hani Kuvayi Milliye diyorsunuz ya. Şimdi Kuvayi Milliye benzetmesi yaparsan o zaman şunu da sorgularız. Kuvayi Milliye'ye kimse gelip silah bıraktırabildi mi? Kuvayi Milliye bu Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bir daha faaliyet gösteremeyecek diye bir maddeyi dayatabildiler mi Kuvayi Milliye'ye? Ama Hamas'a dayattılar.
Recep Tayyip Erdoğan ne kadar itiraz etti ona bilmiyorum. Aa, ama Recep Tayyip Erdoğan bir şeye itiraz etmiş. Trump demiş ki ya Benjamin Netanyahu da gelsin Şarm El Şeyh'e. O gösteride, o şovda hazır bulunsun. Erdoğan itiraz etmiş. Demiş ki hayır, Netanyahu varsa ben yokum. Hatta uçağı on dokuz dakika Şarm El Şeyh'e inmeden evvel havada turlamış. Ya Netanyahu ya ben demiş. Sert yapmış Erdoğan. Sonunda da demişler ki aman dur Erdoğan'ı üzmeyelim. Netanyahu gelmesin. Netanyahu da işte İsrail'deki dini bir bayramı bahane ederek gelmemiş. Demiş ki Erdoğan istemiyorsa gelmeyeyim o zaman filan demiş. Yani inanmamız istenen senaryo bu. Erdoğan da öyle sert yapmış, bunu kabul ettirmiş. Şimdi bugün bütün yandaş gazetelerde bunun goy goyu var. Erdoğan res çekti, Netanyahu gelemedi filan diye. Şimdi bu mu başarı? Sen Hamas'a sahip çıkamamışsın. Direniş örgütüne, yani tırnak içinde Kuvayi Milliye'ye. Orada İsrail'in ve Amerika'nın bütün koşullarını kabul eden, Trump'ın adeta emriyle hareket eden bütün liderlere katılmışsın. E ondan sonra Türkiye'nin büyük bir diplomatik başarısı filan sanılacak. Ha, Erdoğan'ın bir başarısı daha var orada. Daha doğrusu başarısı derken şöyle yumruğunu vurduğu kararlı lider gösterisi. Meloni'ye sigarayı bırakma öğüdünü bir kez daha tekrarlamış. Şimdi orada liderlerin karşılaştıklarında böyle ayaküstü şakalaşmaları falan vardır ya, esprilerle falan. Erdoğan da onları öğrendi maşallah. Eskiden böyle çok ciddi, asık suratlı falan, ağır takılırdı falan ama şimdi o şakalaşmaları tabii tercüman aracılığıyla yapıyor. Yani tercüman olmadığı zaman how are you, how are you. Bir de willkommen demiş Alman liderine. O willkommen'i de öğrenmiş dün. Dün de E, Meloni ile karşılaştıklarına bakın neler yaşanmış, o anları getirelim ekrana.
I'm fine. What about you?
İyiyim, siz nasılsınız?
I saw you coming down from the plane.
Ee, uçaktan inerken görmüştüm sizi.
<laughs> we we arrived together.
Beraber geldik, intikal ettik havalimanına.
Everything okay?
Her şey yolunda değil mi?
İyi gördüm.
Uh, you look great.
Oh, thank you.
Ama sigarayı bıraktırmam lazım.
Very kind.
<laughs> But I have to make you stop smoking someday.
I know, I know. I don't want to kill somebody.
This is impossible.
Yeah.
Peki.
I'm fine. What about you?
İyiyim, siz nasılsınız?
I saw you coming down from the plane.
Ee, uçaktan inerken görmüştüm sizi.
<laughs> we we arrived together.
Beraber geldik, intikal ettik havalimanına.
Everything okay?
Her şey yolunda değil mi?
İyi gördüm.
Uh, you look great.
Oh, thank you.
Ama sigarayı bıraktırmam lazım.
Very kind.
<laughs> But I have to make you stop smoking someday.
I know, I know. I don't want to kill somebody.
This is impossible.
Yeah.
Peki.
I'm fine. What about you?
Evet, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın bir uluslararası başarısı daha kameralar önünde yaşanmış. Meloni'ye sigara baskısı. Şimdi benim edindiğim izlenim, yani e, Giorgia hanımefendi orada e, öyle bir I know I know diyor ki, yani ya tamam her karşılaştığımızda aynı şeyi söylüyorsun amca yetti artık filan gibi de böyle bir serzeniş var ama öyle esprili güzel sıcak bir ortam yaşanmış. Ama hadi işin bu taraflarını bir kenara bırakalım. Dünkü zirvenin, oradaki toplantının dünyaya verdiği imaj tek kelimeyle ifade edilebilir. Bir şov, bir Trump şovu yaşandı. Uzunca konuşmasında Trump adeta bütün liderlere bunlar benim çocuklar, ne dersem onu yaparlar izlenimini ve imajını öylesine verdi ki hatta bir aşamada örneğin ben İngiltere Başbakanı Sir Keir Starmer adına utançtan yerin dibine geçecektim. Hani babamın oğlu değil, ben Starmer adına <laughs> niye utanayım ama yani öyle bir konuma koydu ki Starmer sol omuz başında duruyor Trump'ın. Konuştu konuştu işte diyor ki nerede o bilmem kimin başbakanı da buradaydı, o da buradaydı. Ha sen bak, ha, kalk bakayım filan diye böyle şeyler yapıyor. Orada işte konuşurken arkasında sol omuz başında İngiltere var. Hemen arkasında işte şey var, Pakistan Başbakanı var, Meloni var, Giorgia Meloni var. Dün FIFA Başkanı bile oradaydı. İnanmayacaksınız ama FIFA Başkanı'nı bile çağırmış. Bir aşamada döndü böyle şey dedi. İşte İngiltere'nin başbakanı da Where's the United Kingdom filan diye böyle bir aranda adam halbuki orada duruyor. Sir Keir Starmer. Anlı şanlı İngiltere Birleşik Krallığı'nın hani Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesinden biri. Bir zamanlar üzerinde güneş batmayan imparatorluğun başbakanı. Sir Keir Starmer, ha burada mısın filan dedi. Gel bakayım dedi böyle. Resmen gel bakayım dedi. Come here filan dedi. Starmer da acaba hani mikrofona beni mi çağırdı, ben mi konuşacağım diye derken tamam tamam gidebilirsin dedi. Tekrar yerine döndü. Suratından düşen bin parça adamın. Koskoca bilmem yüksek yargıç, margıç, hukukçu, İngiliz İşçi Partisi'nin lideri filan. Orada resmen Trump'ın aksesuarlarından biri konumuna düşmüş oldu. Tabii vahim manzaralar. Ama işin özüne gelirsek. Orta Doğu'da Büyük Orta Doğu Projesi'nin adım adım hayata geçirilişinin dün yeni bir aşamasını tescil eden görüntülerdi bunlar. Trump'ın artık dünyanın sahibi benim diye dünyanın baş emperyalistinin oradaki büyük e, şovuna tanık olduk. İngiltere Başbakanı ile o e, şeyi e, konuşma e, seansı ya da o diyalogları görüntüsü varmış, onu da getirsin arkadaşlar ekrana.
We have a woman, a young woman who's, uh, I'm not allowed to say it 'cause usually it's the end of your political career if you say it.
Teşekkür ederiz. İtalya, genç bir kadın bizimle birlikte İtalya adına.
She's a beautiful young woman.
Genellikle güzel genç bir kadın dediğinizde siyasi kariyerinizin sonunu getiriyor bu ama gerçekten güzel genç bir kadın.
Now, if you use the word beautiful in the United States about a woman, that's the end of your political career, but I'll take my chances.
Ee, ben e, yine de e, bu riski alıp güzel genç bir kadın diyeceğim.
Where is she? There she is. You don't mind being called beautiful, right? 'Cause you are. Thank you very much for coming.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
We appreciate it. She wanted to be here, and she's incredible, and they really respect her in Italy.
Burada olmak istedi, muhteşem birisi. Büyük saygım var kendisine ve İtalya'ya.
She's, she's a very successful, very successful politician.
Çok başarılı e, bir Birleşik Krallık.
United Kingdom. Where's United Kingdom?
Birleşik Krallık nerede?
Where's my friend?
Do arkadaşım nerede?
Where? Come here. Is everything going good? That's very nice that you're here. These people all came in like twenty, twenty minute notice, and I think it's fantastic.
Bütün bu insanlar yani yirmi dakika içerisinde haberlerini aldıktan sonra hazırlanıp kalkıp buraya geldi.
And we have so many others, and just so many others. And
Bakar mısınız? Anlı şanlı United Kingdom'un düştüğü hale. Where is the United Kingdom filan diyor. Adam haberi yok. Sir Keir Starmer'ın. Halbuki yani orada öyle bir düzen olur ki işte ne bileyim öyle hatırı sayılır büyük devletlerin liderlerinin kim olduğunu, nerede olduğunu filan bilir ama Trump'ın umurunda değil. Orada buranın sahibi benim. Hani it's my party, I do whatever I, what I wish filan gibi bir havalarda. Doğum günü partisi benim, ben ne yapar, ne istersem öyle dans ederim filan gibi havalarda. Ama e, ibret verici bir şovdu. Bakalım bundan sonra bu barış diye dünyaya yutturmaya çalıştıkları plan nasıl hayata geçecek, geçebilecek mi? Sonuçları ne olacak? En önemlisi de Türkiye bu planda nasıl bir rol oynayacak? Örneğin orada bir görev gücü oluşturulması ve oraya bazı ülkelerin, işte aralarında Katar'ın filan bulunduğu önemli bölge ülkelerinin ve tabii Türkiye'nin barış gücüne asker vermesi talebi gündeme gelebilir. Öyle bir takım söylemler var. O durumda e, Türk askeri orada Gazze topraklarında görev yapar mı? Nasıl bir görev yapar? Çatışma riski taşıyan bölgelerde görev yaparsa Türkiye böylesine e, bir yangının içine evlatlarını nasıl sokar, nasıl sokmaz? Onları önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bunun da Türkiye Cumhuriyeti'nde